kevdi zane dili ümünte hevdi da ne bütün dünya tevdi zane dili ümünte hevdi da ne ey yine hevdi da ne dili hevdi da ne ey zalimi Evde danı, evde danı, Dile Mente, Evde danı, ey zalime. Evde danı, ey fayine. Evde danı, evde danı, evde danı. Dile imhinte hevdi dâne Ey kâine hevdi dâne Dile imhinte hevdi dâne Hevdi dâne, hevdi dâne Dile imhinte hevdi dâne Ey zâlime hevdi dâne dile munte hevdi dane hevdi dane hevdi dane ey hayine hevdi dane dile munte hevdi dane ey hayine hevdi dane